Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile Vue.js'in 33. bölümüne hoş geldin. Önceki bölümlerde devam ettiğimiz sayfalama ile ilgili bir başka konuda da tekrar beraberiz. Bu bölümde sayfalama tarafında yapmış olduğumuz iki ayrı seçici arasında komponent üzerinden değişiklik yapabilmek için yeni bir komponent geliştiriyoruz. O kadar çok komponent söyledim ki olay biraz karıştı, değil mi? Ama bu zaten yapmak istediğimiz veya ulaşmak istediğimiz yerlerden bir tanesi. Bu bölümde Simple Pager ve Dropdown Pager'ı görüntüde değiştirebilmek için, kullanıcının rahatlıkla geçebilmesini sağlamak için bir tane buton yapacağız ve bu butonun üzerine bastığımızda da bir menü seçeneğinin gelmesini istiyoruz. Bu sayede menüden seçilecek değere göre bir işlem yapılmasını sağlayabiliriz. O zaman daha da uzatmadan hadi bölüme geçelim. Yine browser'ın karşısındayız. Bu sefer bu bölümde yaptığımız işlemlerin neler olduğunu önce tekrar inceleyerek başlayalım. Sonra da bunları nasıl yaptığımızla ilgili olarak konuşacağız. Bir önceki bölümde zaten sayfalamayı halletmiştik. Burada komponentimiz üzerinde bir yanlış yaklaşımımız vardı. Previous'u sanki first olarak kullanıyorduk. O düzeltmeyi yaptım. Hem first hem de previous sayfalarını buraya ekledim. Previous deyince bir önceye gidiyor. Next deyince de bir sonraya gidiyor. Last deyince son sayfaya, first deyince de ilk sayfaya gidecek şekilde bir düzenleme yapmış oldum. Bunun haricinde bu kısımda zaten bir değişikliğimiz yok. Bunlar aynı şekilde devam ediyor. İlave olarak şöyle bir komponent geldi burada. Şu ikonu değiştirmesini sağlıyorum. Esasında seçimi, yani tip seçimini bu pager'ın tipinin seçimi için buraya koydum. Mesela drop down pager'a geçtiğimde drop down pager'ın geldiğini görmekteyim. Aynı şekilde drop down pager'da da sayfa değişikliklerini yapıyorum. Ama olmuyor. Demek ki burada da bir şeylerimiz eksik kalmış. Bir ona da bakacağız. Drop down pager'a geçtiğimde şurada D ifadesinin geldiğini, Simple Pager'a geçtiğimde S ifadesinin geldiğini görmekteyim. Şimdi o zaman kod tarafına geçip bununla ilgili neler olduğuna bakalım. Hemen Visual Studio'yu açtım. Visual Studio tarafımızda yaptığım ilk değişikliği hemen hızlıca göstermek istiyorum burada. Şunu bir sabitleyelim buraya. Nasıl olsa zaten tek sadece kodu görüyoruz. Öncekinden farklı olarak burada. Öncelikle bu komponentlerin isimleri standarttan farklıydı.
TypeScript isimlendirmesi gibi yapmışım ben onları. Bunların hepsini değiştirdim. Simple Pager şeklinde yazıyordu bu komponentin ismi. Artık Simple Pager olarak gözüküyor. O yeni eklediğim pager'ı seçtirdiğimiz komponent Pager Selector olarak eklemiş oldum. Ve Drop Down Pager için de yine bir burada sayfa yapmış oldum. Açıkçası bununla da ilgili bir çalışma yapmıştım ama bu çalışma silinmiş bir şekilde. Nasıl becerdiysem commit ederken bir sıkıntı oldu herhalde. Normalde çünkü burada da bir değişikliğim vardı. O zaman bunu beraber yaparız şimdi. Burada page selector'ümüz var. Page selector tarafında yaptıklarımı da anlatacağım. O zaman hemen drop down'un veya page selector'le başlayalım. Tamam, page selector hazır olduğu için bununla başlayıp sonra da kodlama tarafındaki düzeltmelerimizi veya neler yapmamız gerektiğine tekrar bakarız. Şimdi page selector'ü bir komponent olarak ekledim. Bu komponentin üzerinde iki tane bölüm var. Birincisi şu butonun olduğu kısım. İkincisi de şu gizlenip görünen kısım. Burada bir taneyi seçtiğimizde otomatikman kapanıyor. Öbürsüne geçtiğimizde de otomatikman orası geliyor ve tıkladığımızda hangisi seçiliyse gördüğün gibi onun üzerine basamaz hale geliyoruz. Ve diğeri de üzerine geldiğimizde yeşil hale gelip el işaretiyle gösteriliyor. Bunu tabii ki CSS'lerle yapıyorum. Disabled ve Active isminde iki tane CSS'i kullanmışım burada. Kısaca yapıya bakacak olursak ana taşıyıcımız bir div, Pager Selector ismindeki bu divin içerisinde bir tane butonumuz var. O buton işte S veya D işaretlerinin gözüktüğü buton. Ona bastığımızda şu alttaki başka bir div, yani container olan bu div aktif hale geliyor. Onun gözükmesi sağlanıyor şu ayarla ve son olarak da bunun içerisinde de UL ve LI'lerden oluşan bir liste yer almakta. Doğal olarak ilk elemanda Simple Pager, ikincisinde de Drop Down Pager yazılarının olduğunu görmekteyiz. Bunların hangisinin aktif olduğunu görmek için Pager Type'ın 0 veya 1'e eşit olup olmamasına bakarak buradan kararımızı verebiliyoruz. Zaten bunların arka tarafta 0 ve 1'e tekabül ettiğini biliyorum ben. O yüzden direktman burada bu işi elle yapmış oldum. Sonra bunu bir refactory yapıp çok daha farklı ve çok daha farklı bir yaklaşımla nasıl yazılabileceğini de ayrıca göstereceğim. Ama şimdilik buradaki konumuz bu kadar. Yani bu şekilde listeyi gösteriyoruz. Esas olayın önemli kısmı o arkadaşın gözükmesini sağlayan şu CSS veya SCSS kısmı. SCSS kısmında Pager Selector'ü yapıyorum. Şimdi normalde tıkladığımızda altta görünen elemanın o lokasyonda görünebilmesi için bir üst elemanının, yani selektörünün position'ın relative olarak ayarlanması lazım. O yüzden ben de bunu ayarladım. Float right olarak ayarladım. Oradaki elemanların yerleşimini, yan yana durmalarını sağlamak için böyle bir atraksiyon yapıyorum. Margin left olarak da 5 piksel, öbür tuşlarla şurada araları arasında birazcık bir mesafe kalması için bunu yapmış oldum. Sonra o şu açılan elemanın içinde olduğu div Page Selector Container class'ıyla ifade ediliyor. Burada da position'ı absolute olarak veriyoruz. Top tarafında %1 şu hesaplama bir piksel aşağıda gözükmesini sağlıyor. Right tarafında sıfıra dayadım. Yani sola dayan, oradan gözük şeklinde söyledim. Width auto, height auto olarak verdim ve minimum yüksekliği de 30 piksel olsun dedim. Yani 30 pikselin altındaysa 30 piksel, en az 30 piksel gözüküyor arkadaş. Bir de box shadow vererek şu şöyle esasında bembeyaz olan bu arkadaşın biraz daha görünebilir olmasını sağlamış olduk. Sonra da bunun içerisindeki UL ve LI'lerde yaptığım çalışmalar var. İşte bunlar da color'un ayarlanması, genişliğinin verilmesi, list style'ın none'a çekilerek işte nokta veya sayı gibi bir oradaki her bir satırın önündeki o ayarın iptal edilmesi, padding'in sıfırlanması, marjinin de 2px'e 0 olarak ayarlanması şeklinde bir yukarıdan aşağıdan 2 piksellik boşluk bırakması için bu atraksiyonu yaptım. Li tarafındaysa yine marjin değerleri üstten alttan çok hafif bir boşluk kalsın diye bir piksel verdim. Soldan sağdansa marjinimiz yok. Padding tarafında da 5 piksel, böylelikle biraz daha böyle şeyin içerisinde, o alanın içerisinde gözükecek bir yazı oluyor. Word wrap''i normal olarak verdim ama çok da önemli değilmiş. Bu şu genişliği vermeden de çözebilir miyim diye bakmıştım ama maalesef olmuyor. Word wrap'le o işi çözemedim. O yüzden kaldırmamız yeterli olacaktır. Normal kursörümüz pointer olarak gözükecek. Ama mesela disable ise kursörü tekrardan default'a aldığımızı söylüyoruz. Active ve hover'da ise color'ın şuna, yani yeşil gibi olan şu renge dönüşmesini de sağlamış olduk. Bu şekilde görüntüyü ayarlamış olduk. Şimdi sayfanın içerisinde kullandığımız iki tane yazı var. Birincisi şu arkadaş. Yani Selected Type Code dediğimiz ve butonun üzerinde yazan, şurada yazan ifade. Bunu bir yine Computed Property ile ayarlıyorum. Şöyle işte pager, simple pager ise S'ye döndür, drop down pager ise D döndür şeklinde tanımlamış olmaktayım. Aynı şekilde bir de üzerinde durduğumuzda şu altta çıkan pop-up veya title olarak ifade edilen bu elemanı hazırlamak için de aynı selected, yukarıdaki kodun aynısı selected type text olarak da şu şekilde geriye bunları döndüren bir computed property yapmış oldum. Onları da birini burada, diğerini de şurada kullanmış olmaktayım. Butona bastığımızda container'ın gözükmesi için şurada tanımlamış olduğum datayı değiştiren küçücük şöyle bir kod yazdım. Show container'ın değerini show container'ın tersiyle değiştir. Yani true ise false, false ise true olmasını sağlıyor burası. Bu da şurada v-if'te kullandığımız için o container'ın gözüküp gizlenmesini sağlamakta. Yani bir konteyneri bu şekilde gösterip gizleyebiliriz. Tabi burada visibility, visible veya hidden şeklinde bir ayarlama yapmak da mümkündü. Ama o sayfanın o alanında komponent gözükmese de o alanı bu komponente ayırıyor. Ben bunu istemiyorum. Komple komponentin yok olmasını istiyorum ki arka tarafındaki tıklama gereksinimleri de sıkıntıya düşmesin diye. Bu şekilde ayarladıktan sonra elemanlarımızı koyarken de şurada yaptığımız gibi dışarıya geri dönüş tipi vermesi için li'lerimize at click isminde, yani click event'ında pager type changed metodunu çağırmasını söylüyoruz ki bu da dışarıya bir event fırlatmakta, update pager type şeklinde. Böylelikle pager type'da bir değişiklik olduğunu, değişiklik yapılmasını istediğimizi söyleyebiliyoruz. Bu pager type'ı da bir üst komponent tutuyor. Yani pager komponenti tutmakta. Tabi orayı da az sonra göreceğiz. Yani bu kadar esasında komponentimiz çok basit bir komponent. Büyük çoğunluğu şu CSS'leri ayarlamakla geçti açıkçası. Ama bir de şu olayın, yani seçtiğimizde bu pager'ın değişmesini sağlamak gerekiyordu. Biraz da onunla uğraşmak gerekti. Şimdi onu yapmak için öncelikle pager'ımıza geçelim. Pager'da bir önceki işlemden kullanmış olduğumuz prop'umuz hala daha devam ediyor. Ama bu prop üzerindeki değişikliği, yani şu pager selector'dan gelen event'ı tekrar event olarak fırlatacak pager type change metodunu yazmış oldum. Aynen gelen bilgiyi direktman tekrardan fırlatmaya yarıyor bu arkadaş. Burada herhangi bir olay yok. Bu alt komponentler çoğunlukla datayı tutmuyorlar. Olan datayı değiştirmekle veya üzerinde çalışmakla uğraşıyorlar. Ana datayı tutan kısım her zaman data view içerisinde. Data view komponenti Burada farklı farklı şeyler kullanılabileceği için bunun üzerinde tutmakta fayda var. Yani ileride ben belli ayarların browser'ın hafızasında saklanmasını, o sayfaya tekrar girildiğinde, aynı browser'dan tekrar girildiğinde aynı ayarlarla açılmasını isteyeceğim. O yüzden de bunu yapabilmek adına datayı tek bir yerde, yani DataView komponenti üzerinde tutuyorum ki orada da data service üzerinde tutuyoruz esasında. Data servisimiz bu bilgiyi tutuyor. Neredeydi? Şurada pager type'ı biz pager'a aktarmıştık ve pager'da bize bu type'ı şu şekilde bir update pager type ismindeki event'la fırlatıyordu. Ben buna alıp gelen veriyi çalıştırabilecek şu arkadaşı kullandım. Ama dikkat edersen burada diğerinden farklı olarak bir inner pager type olayı var. Burada olayın problemli nokta şuydu. Ben sayfanın içerisinde bir değişim yapmak istiyorum. Yani komponentin içerisinde bir değişim yapmak istiyorum. Yanlış söyledim. Sayfa değil, komponentin içerisinde bir değişim yapmak istiyorum. Ama bu değişimin aynı zamanda dışarıdan da yönetilebilmesi lazım. Yani komponent kendi başına değişimi yapıyor olsaydı bunu bir data içerisinde tutarak çok rahatlıkla yapabilirdik. Ama dışarıdan da gelecek bilgiyle bu işlemin değiştirilmesi ve değişen işlemin dışarıya da bildirilmesi gerekiyorsa o zaman biraz daha karışıyor olay. Nasıl karışıyor? Öncelikle komponent kendi içindeki bu sistemi sürdürebilmek adına mutlaka ve mutlaka bir dataya sahip olmalı. O data da buradaki inner pager type datası oluyor bizim için. Inner pager type dışarıdan bu bilgi gelse de gelmese de mutlaka ve mutlaka data view'ın bir veriye sahip olmasını sağlamakta. Ama bunun değişmesi mümkün. Yani dışarıdan pager type prop'u üzerinden bu bilgi gelebilir. O zaman da mounted tarafında bu değeri inner pager type'a, yani dışarıdan gelen değeri inner pager type'a aktarıyoruz. Böylelikle dışarıdan gelen değeri ilk anda almış oluyoruz. Tabii o sonradan değişemez mi? Tabii ki değişebilir. Onu yakalayabilmek için de pager type'da bir değişiklik olduğunda çalışması için bir watch metodu yazdık. Pager type changed metodu. Prop'umuzu takip ediyor. Pager type ismindeki prop'umuzu takip ediyor. Eğer bunda bir değişiklik varsa o zaman bu değişen veriyi inner pager type'ın içerisine yansıtıyor. Inner pager type da bizim page'e aktardığımız eleman olduğu için, yani değişiklik olduğu anda bütün alt elemanlar da otomatikman bu değişiklikten haberdar oluyor. Gelelim tam tersi işleme. Tam tersi işlemde İçeride bir ben pager'ı değiştirdim event'ı fırladı. Bunu pager selector fırlatıyordu. Pager selector'ın fırlattığı bu event'ı pager yakalıyor. Pager'ın tekrar fırlatıyor pager bu event'ı ve bunu da DataView yakalıyor. Yakaladığında da DataView işte şuradaki, nerede yakalıyor? Hemen şuradan pager'ın üzerindeki update pager event'ını yakaladı. Update pager ismindeki metodu çağırıyor. Bu metodumuzda inner pager type'ın değerini istediğimiz şekilde değiştiriyor. Bu böylelikle içerideki yapının değişmesini sağlıyor. Sonra da bir event'la tekrardan bu değişikliği dışarıya bildiriyor. Böylelikle DataView komponenti kendi içerisinde bu işleri yaparken bir yandan da dışarıyı haberdar etmiş oluyor. Yani kendini çağıran veya kendini kullanan sistemi de haberdar etmiş oluyor. Eğer istersem ben bunu dışarıdan da yönetebilir hale geliyorum bu yöntemde. Ama dışarıdan yönetmediğim durumda da herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Burada olabilecek problemlerden bir tanesi bu değerin, dışarıdan gelen bu değerin <clears throat> gelmediği durumlarda yönetimin bozulmasıydı. Yani değiştirdiğin halde değişmemesi sistemin gibi bir şeye sebep olabilirdi. Bunu ortadan kaldırmak için bu şekilde bir çözüm yapmış olduk. Böylelikle bu arkadaşı da halletmiş olduk. Şimdi o zaman sayfamızdaki çalışma şekline tekrar bakarak bitirelim. Bunun için yine F12 ile View'yu açıyorum ve event'larımı takip edebilmek için yine Events'a geliyorum. Sayfada hatta şöyle tekrar başa dönelim. Evet. Sayfaları değiştirdiğimde bu eleman zaten çalışıyordu. Simple Pager'dan Drop Down Pager'a geçiyorum. Bu sefer 3 tane fırladı. Aşağıdan yukarıya gidiyor bak. Simple Pager'da bir Pager type değişikliği olmuş. Simple Pager. Burada şu ismin yanlış olmasının sebebi şu. Simple Pager değil de benim buradaki Pager Selector sınıfının ismini değiştirmedim. Şimdi hatırladım. Bunu değiştirip kaydedersem ve tekrar sıfırlarsak, evet, event'ımız da sıfırlandı. Simple Pager'dan Drop Down Pager'a geç diyorum. Evet, şimdi oldu. Pager Selector fırlattı. Pager yakaladı. Pager tekrar fırlattı. Data View yakaladı. Kendi içerisindeki veriyi değiştirdi. Tekrar fırlattı. Böylelikle esasında App View'dan itibaren bu event'ı yakalayıp bununla ilgili bir şeyler yapmak mümkün.
Böylelikle istediğimiz şu atraksiyonları burada yapabildiğimizde görmüş olduk. O zaman bu bölümde burada bitirelim. Bir sonraki bölümde drop down pager'ın nasıl geliştirilmesi gerektiğini veya drop down pager üzerinde neler yapmamız gerektiğine bakarız. Onu da eski haliyle direkt kod yazarak yapıyor olacağız. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.